Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû qû enfusekum ve ehlikum nâra. Qû enfusekum ve ehlikum nâran ve kûduhan nâsu vel hicara.
Hazreti Muhammed Mustafa salavat. Allah'ın zikredelim evvela, vacip oldu cümle işte el kula. İsmi pakin pak olur zikreyleyen, her murada erişir Allah diye.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Canım kurban olsun senin yoluna. Adı güzel kendi güzel Muhammed. Gel şefaat eyle kemter kuluna.
Adı güzel kendi güzel Muhammed.
Doğdu on tanesi. Çünkü Abdullah'tan oldu Amine. Vakte içti heften eyyamine. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
Cenab-ı Hak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine bizleri mazhar eylesin. Onun viladetinin bin beş yüzüncü yıl gecesinde, kandil gecesinde onu anmak, anlatmak, onun risaletini ve mesajını en iyi bir şekilde ulaştırmak, ahirette bize şahit olacak sözlerle bu geceyi ihya etmek üzere camilerdeyiz. Mevla ibadetlerimizi dergahında kabul eylesin. Peygamberler kavimlerinin içerisinden çıkar, toplumun içerisinden çıkar ki insanlar o peygamberi örnek alsınlar. O peygamber onlar gibi yürüyen, onlar gibi konuşan, onlar gibi giyinen, onlar gibi yiyen içen, o toplum nasıl yaşıyorsa öyle yaşayan ama o topluma Allah'ın mesajını getiren kimselerdir. Şimdi soru şu: biz bugün, bu gece sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin doğumunun bin beş yüzüncü yılını idrak ediyoruz.
O bizim gibi bir insan ama bir peygamber ve bize örnek alalım diye gönderilmiş bir peygamber. Bizim hayatımızın hangi yönü peygamberimizi örnek alıyor? Sorumuz bu. Kendimize soracağız bunu. Ben hayatımın hangi alanında, hayatımın hangi kısmında inandığım, iman ettiğim, bana Allah'ın vahyini getiren Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını örnek alarak yaşıyorum. Peygamberimizin hayatında ticaret var. Ticaret yapmış, komşuluk yapmış, akrabalık yapmış. Bir ailenin reisi, evi var, eşi var, çocukları var. Peygamber bir toplumun önderi, önde geleni. Yani bizim hayatımızdan örnek almak istersek, hayatın her alanında örnek alacağımız bir kimse iken, bu gece de onun viladetinin bin beş yüzüncü yılı diğer kandillerde olduğu gibi sadece onu anmak için camilere dolduk elhamdülillah. Bunun dışında onun hayatının hangi alanını örnek alıyoruz? Mesela ticaret yapanlarımız, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme inanıyoruz. O nasıl ticaret yapmış diye kendimize sorup, ya benim ticaretim onunkine benziyor mu dedik mi? Komşuluklar, hepimiz komşuyuz, komşularımız var. O nasıl bir komşuydu? Benim komşuluk ahlakım onun komşuluk ahlakına benziyor mu? Ya da onun için çalışıyor muyum, gayret ediyor muyum diye sorduk mu? Akraba idi, akrabaları vardı. Benim akrabalarımla olan diyaloğum, akrabalık bağım konusunda ben peygamberi örnek alıyor muyum? Hadi bunları da geçtik. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, Sallu kema ra'aytumuni usalli. Beni namazı nasıl kılıyor görüyorsanız öyle kılın. Namazı nasıl kıldığımı görüyorsanız öyle namaz kılın. Yani benim namazımı örnek alın buyuruyor. Benim namazımı örnek alın. Bizler namaz kılıyoruz. Onun namazını örnek almak için çabalıyor muyuz?
Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam oruç tutan bir peygamber. Onun tuttuğu oruç gibi, onun oruç ahlakı gibi biz de örnek alıyor muyuz? Bakın bütün bu sorular bizim için. Hendek Savaşı'nda şiddetli çatışma sebebiyle ikindi namazını ya kaçırdı veya kaçırmak üzereydi. Hayatında bu örnek olmasına rağmen savaştan dolayı değil ama namazı geciktirdikleri için müşriklere beddua etmiştir. Bu kadar namazına hassas bir peygamberin ümmeti, bir peygamberi takip ettiğini söyleyen, ona inandığını söyleyen bizler namazımız konusunda ne kadar dikkatliyiz mesela? O buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam, orucunuzu tutarken eğer dilinize hakim değilseniz, dedikodu, gıybet vesaire ile meşgulseniz orucunuz sadece aç kalmaktır. Yani benim orucum böyle değil buyuruyor. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam biz ümmet için gönderilmiş örnek bir peygamberdir. Usvetun hasenetun. En güzel örnektir. Usve-i hasene, en güzel örnek Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bugün okunmayan, hayatı öğrenilmeyen, örnek alınması için dikkat edilmeyen, ismi tarihte kalmış, kandilden kandile hatırlanan bir peygamberse, eğer böyle yaptıysak biz ona karşı vazifemizi yapmamışız demektir. Kandilden kandile onun ismini anmak, onun ismi anıldığında şöyle bir kendimizi toparlamak elbette ki güzeldir. Ama elbette ki vazifemiz bu değildir. Değerli kardeşlerim, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i örnek alan bir kişi hem hayatında huzur bulur, hem ahiretini kurtarır. Çünkü peygamber öyle haber veriyor. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ismini bilmenin dışında hayatını bilmeyen, nasıl yaşadığını bilmeyen, nasıl örnek alacağını nereden bilecek? Dolayısıyla değerli kardeşlerim, bu kandil Bizim için bir dönüm noktası, bir fırsat olabilir. Size iki şey bırakıyorum buyuruyor. Onlara sımsıkı sarılırsanız doğru yolu bulur ve kurtulursunuz buyuruyor. İki şey. Bunlardan biri benim sünnetim, biri benim sünnetim yani onun hayatı, biri de Allah'ın kitabı. Bu iki şey bugün bizde var. Önümüzde duruyor. Kitaplarımızda mevcut. Allah'a şükür onun hayatını öğrenmek için bilgiye ulaşmak çok kolay. Alırız, okuruz, öğreniriz. Ama asıl olan onun hayatını örnek almaktır. Değerli kardeşlerim, aziz müminler, bu sene Mevlid-i Nebi haftasını bir yıl boyunca aile yılı olması ve bin beş yüzüncü yıl olması sebebiyle bir yıl boyunca şehrimizin, ülkemizin ve dünyanın birçok yerinde idrak edecek değişik programlarla anmaya ve anlatmaya çalışacağız. Kanayan yaramızdır. Bugün en üzüntülü yanımızdır aileler. Ailenin yaşadığı dram bugün bizim en zayıf halkamızdır. Ailelerin huzuru, mutluluğu, bahtiyarlığı, devamlılığı aslında onun ailesini bilip örnek almakla mümkün olabilir. Ben verdiği önem, verdiği ehemmiyet açıktır. Mekke'de, Mekke'de İslam'ı tebliğ ettiğinde ona inananların büyük çoğunluğu yedi yirmi yaş arası gençlerdi. Ve o gençleri öyle yetiştirmişti ki o gençler çıktılar. Mus'ab bin Ümeyr genç yaşında Medine'ye gitti. Yesrib'i Medine yaptı. Binlerce insan Allah'ın dinine girdi. Ve değerli kardeşlerim, toplumun her kesimine sevgili Peygamberimiz örnek bir hayat bırakmıştı. Onu anmak, anlatmak, Mevlid-i Nebisi'nde, Mevlid kandilinde buluşup onu anmak, onu zikretmek, ona salavat getirmek elbette ki güzeldir. Ama daha güzel olanı, daha önemli olanı, bizi kurtaracak, asıl bizi kurtaracak olanı, onu örnek alacak bir hayatı yaşamaktır. Sokağa çıkıp şiddete başvuran, birbirine öfkeyle bakan, birbirine selam vermekten imtina eden, ticaretine haramı karıştıran, insanları aldatmak için yalanlar söyleyen, devletin ve kamunun malına göz diken, el uzatan biri ise eğer Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a inanan, o biri bilsin ki peygamber de onun sahabisi de böyle biri değildi. Onun sevmediği bir huyumuz, bir ahlakımız varsa, onun asla yaşamadığı bir şeyi biz hayatımızda alışkanlık haline getirmişsek, milyonlarca salavat getirip, milyonlarca salavat getirip, sonra da ticaretine yalan katıp aldatan kişi peygambere yakın olabilir mi? Çocuklarla ilgili onun örnek alacağımız vasıflarını, özelliklerini birçok yerde anmaya, anlatmaya çalışacağız. Ya İlahel Alemin, Ya Rabbel Alemin, bin beş yüz yıl önce alemlere rahmet olarak gönderdiğin Peygamberin, Resulün Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi anmak, onu zikretmek, onu anlatmak üzere mescitlerde, camilerdeyiz. Ya Rab, onu anışımızdan haberdar eyle, şefaatine nail eyle. Dünya hayatımızda yolundan, sünnet-i seniyesinden bizleri ayırma. Ya Rabbel Alemin, haseten Gazze'de Mescid-i Aksa ve özgürlükleri için, din-i mübin İslam için, vatanları için cihad eden mücahit kardeşlerimize güç ve kuvvet ver. Onları o dar ve zor günlerinden kurtar ya Rabbi.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala.